Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle biz Minecraft oynuyoruz. Hadi. Böyle basalım.
Arkadaşım ne oynuyoruz bugün?
Yükleniyor. Minecraft oynuyor.
Minecraft. Yes. Yuhu. Ne yapacaksın bizim için?
Ev yapacağım. Hmm.
Ev mi?
Hı hı.
Hadi yap bakalım. Ne yapıyoruz şimdi? Ne seçiyoruz buradan?
Ee, duvar. Şimdilik eşyalar seçeceğiz. Ee, merdiven de yapacağız. Ama sadece şey odundan merdiven yapacağız. Oturacaktan değil. Ay bunlar komik.
Ne yaptım bu kadar uzun?
Bu kadar uzun bir ev olur. Bir de sağdan yapayım. Çünkü çok güzel oluyor. Hadi bakalım. Şimdilik evinin bu kadarcık şey var.
Çok büyük.
Şimdilik buradan başlayacağız.
Hı?
Şimdi oraya kadar
Arkadaşım çok büyük ev yapmadın mı? Bu kadar büyük eve ne gerek var?
o kadarcık ev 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 olmazsa em, olamaz. Bütün eşyaları koyamayız.
Çok büyük oldu arkadaşım. Çok büyük oldu.
Şuraya kadar olacak. bir, iki, üç, dört.
Hmm.
Tamam. Ulaştık. Şuraya da koyalım.
Hı hı.
Bir. Bir tane daha havuz yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Havuz mu? Havuzlu Minecraft. Hmm. Orası nedir öyle?
Şimdi burası camlar yapacağız.
Yuhuu. Aa, çok büyük bir ev yapıyoruz.
Şimdilik böyle bir şey yapacağız. Bir tane Roblox'ta bir tane metro bir şey var. Ama siyah bir gözlü bir canavarlar var.
Hmm.
İşte öyle. Ama bir tane insan canavarlı tek tek gözlü bir tane canavar var. Duvarlar, kitaplar falan devriliyor. Bizi yakalayıp gözler de bize bakabiliyor, döndürebiliyor.
Oo, korkunç.
Bir de Bir sürü kişi var. Roblox'ta bir tane de onun, onun içinde bir tane turuncu beyaz var. Şimdilik camlarını yapıyoruz. Şöyle dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki,
Havuzu mu olacak şimdi bu arkadaşım?
on üç, on dört. Evet, camlarını koyup eşyaları koyacağız.
Çok büyük oldu.
Şimdi çatısını yapacağız. Ondan sonra havuzunu yapacağız. Eşyalarını koyacağız önce.
Hmm.
Ee, evimizi yapıp.
Çok büyük bir ev yaptın ama arkadaşım. Çok eşya gerekiyor bunun içine.
Evet. Zaten ben de buraya şey yapıyorum. Evet. Evler bu kadarcık büyük olur. Hani insanların evi bu kadarcık büyük olur ya bazı evlerin.
Hı hı.
İşte ben o yüzden öyle yapıyorum. Ben uzun evleri severim.
Hı hı.
Herkes uzun evleri sever.
Şimdi duvar mı yapıyoruz?
Hı hı. Hayır, çatı.
Çatı. Harika. Çok büyük bir ev. Cam mı koyacağız şimdi?
Şöyle bir şey yapacağız. Ee, bizim kafamıza duvar gelmesin diye. Öyle.
Çatı.
Hı hı. Hayır. Boyut. Şimdilik buraya kadar. Sin
Çok büyük yaptın arkadaşım, o yüzden bitmiyor.
Bitti.
Sonunda. Yuhu.
Şimdilik böyle bir duvarlar.
Daha da yüksek mi olacak arkadaşım?
Ee, hani boyutu var ya, insanların boyutu.
Hı hı.
Duvar. Hani betondaki duvarlar.
Hmm, anladım.
Bak. Ama ben bir tane bir tane yapıyorum. Şimdilik e, buralarını yapıyoruz. Bundan sonra eşyalarını koyacağız. Havuz yapacağız. Önce eşyalarını koyup şey yapacağız. Havuz. Bir tane Sonic'ten sonra Sonic X var ama o çok korkunç. Ben onun onun devamını izledim. Bu kadar mı yaptım? Duvarlarını yapıyoruz. Hemen bitmeden videomuz. Çok büyük yaptım. Neden kalkıyorsun?
Artık çatı mı yapıyorsun arkadaşım?
Evet. Bir de içine eşyalar koyacağım. Bir tane kapı koyacağım da.
Şuraya koyayım şimdi. Şurasını kapatalım. Şimdilik böyle olsun. Bu da kapısı. Evin kapısı olacak şimdi. Bakın şöyle oluyor. Hmm, şöyle koyalım. Tamam. Şimdilik böyle bir. Hadi bakalım hala yapalım. Dur, hangisiydi? Buydu. Hadi yapalım.
Yapalım.
Az kaldı. Bitmedi.
Ne kadar büyük.
Dur. Bir, bir tane kaldı.
Hala bitiremedik değil mi?
Aha bitirdik.
Sonunda yay.
Şimdilik içine eşyalar koyacağız. Önce çatımızı yapalım. Bir de bakkal olacak. Ama bakkal, bakkal bayağı çok zor. O yapamam. Sadece bunu yapabilirim. Bu çok zor değil.
Çok büyük ev seçtin arkadaşım.
Oldu mu? Biliyorum ama ben kendim yaptım, seçmedim ki. Ha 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 he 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 he.
Arkadaşım çok güzel oldu.
Sinik çatısı bu. Şimdilik bunların. Bunlar. Bitti mi? Böyle dedi.
Hmm.
Hadi konuş.
Ne konuşalım arkadaşım?
Bir şeyler falan
Evi çok büyük seçtin yahu, bitmiyor ki.
bitecek birazdan.
Çok büyük bir ev oldu bu.
Biliyorum da ama ben ben bitir, bitirmeyi bildim. Ama ellerinde bir şey varmış, sert sert bir şey varmış gibi hissettim.
<laughs>
Siyah bir şey oluyor.
Karanlık oldu her yer değil mi?
Evet, şimdi ışık koyacağım içine. Şurası kaldı sadece. Beşiktaş seçiyorum ben. Beşik. Ben Atatürk seçiyorum, sen?
Evet.
Sen?
Evet, Atatürk'ü seçiyorum.
Ben de. Atatürk çünkü bizim geleceğimizin askerleri.
Evet Çınar Ali, sen çok akıllısın. Çatı da ne kadar büyük, bitmedi gitti.
Hmm.
Hmm.
Hayır, aşağı inemedim.
Onlar ne diyor Çınar Ali?
İnek.
Möğler geldi.
Akşamleyin zombiler çıkacak.
Korkunç.
Ama bize saldırmıyor kalbimiz olmadığı için. Ama birazdan akşam yine akşam olacak. Yaklaştık. Bitiyor. İyice. Burası çok zor. Bak şöyle bir tanesi var. Hadi bakalım. Nerede kalmıştı?
Akşam oluyor.
Bir an önce evimizi yapmalısın.
Ben bir tane yatak yapayım da sabahleyin yaparım bunları. Kapısı burası. Yatağa ışıklarımı koyayım. İyi geceler. Yatak koyayım. Yatak burada.
Harika oldu Çınar evi.
Uyuyayım. Çatıdan devam edelim. Şöyle. Gözüm içine bir şey girdi de. Neyse. Evet. Şimdilik bitti. Şimdi içine eşyalar koymamız gerekiyor.
Yuhuu! Üst tarafta sanki biraz açıklık var.
Hani?
Hmm, burada değil. Diğer taraf.
Arkadaşlar şimdi eşyalar koyacağız içine. Haydi bakalım. Hmm, şöyle. Önce camı koyayım. Böyle. Böyle camlar oluyor. İnsanların. Arkadaşım.
Harika oldu arkadaşım.
Bir de camlarını koyuyorum.
Ev oldu artık, değil mi?
Hı hı. Ama zombiler giremez ki. Kapıyı açamıyor.
Hmm.
O yüzden kapıyı kilitledim. Ama anahtarım var, açabiliyorum. İstediğin gibi açabilirim.
Çok güzel bir evimiz oldu arkadaşım.
Şimdi diğer camlar.
Çok büyük ama.
Ama önce gelmeden hemen camlarımızı yapmamız gerek. Yoksa önceki evimize girecek.
Hemen kapatmalıyız o zaman.
Kapatıyorum zaten.
Cam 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 cam. Ca ca cam. Bam bam. Hadi birazdan gelecek. Hadi hadi. Oldu şimdi. Ne? İşte.
Yes, bitirdik.
Eş, bir de bir de oturacak koyayım. Şöyle. Ay. Bir de dışarıya oturacak koyayım. Bir şey yapacağım. Hmm. Şuraya bir şey koyacağım. Şöyle bir oturacaklar koyayım. Bundan sonra şunlardan koyacağım. Hmm, duvar. Hadi bakalım. Devam edelim konuşmaya. Şunu kıralım.
Bu nedir acaba?
Ee, hani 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 bak otobüs geliyor ya. Biz de işte kalkıp gidiyoruz.
Otobüs durağı mı yaptın?
Hı hı.
Hmm. Ama neden evimizi bitirmedik?
Biliyorum ama gel bitireceğim. Şöyle şarkılar, şöyle duvarlar gölgeli koyalım. Tamam. Şimdi şöyle de gidelim.
Işık yapmadın, mutfak yapmadın, masa yapmadın arkadaşım.
Nasıl yapacağım?
Mutfak yap.
Masa.
Sandalye koy.
Hmm, eşyaları koyacağım. Şurada eşyalar. Hadi bakalım. Yapalım eşya, eşyalarımızı alalım. Eşyalar. Şimdilik bunları alalım. Oo, ne kadar çok eşya alıyorum. Bunu almayayım. Bunu da. Bunu alayım. Şey, bundan da alayım.
Çiçek de al arkadaşım.
Tamam. Onu şimdi alacağım. Bunları buraya koyalım.
Hadi bakalım eşyalarımızı koyalım. Şarkı çok güzeldi. Şimdi sandıklarımızı koyalım. Ama üç, üç olacak. Hadi. üç oldu. Bu da, bunu da iki tane koyalım. Şimdilik bunları bir de şunu koyalım. Bir de bunu bir tane daha koymayalım. Akşam oluyor, hemen yatmalıyım. Işık varmış.
Bence birkaç tane daha ışık koyabilirsin oralara. Işık koymalısın arkadaşım.
Tamam da birazdan koyacağım. Hı? Ne?
Hı hı. Işık koymalısın.
Işık koyacağım. Ama ışığımız yok.
Çiçek koymalısın masanın üstüne.
Bunu alalım. Bundan sonra bunu alacağız. Çiçeğimiz buraya alalım. Tamam. Bunu koyalım. Koyalım. Diğerini de koyalım.
Işık yapsana arkadaşım.
Görebilirim ben.
Işık yapmalısın ama hiçbir şey görünmüyor.
Görüyorum ama ben.
Ama görünmüyor videoda.
Işık yapacağım. Sessiz olalım. Böyle ışıklar koyalım hadi. Sanki bir tane çiçek koymamız gerekiyor. Hadi bakalım. Çiçek. Hadi bakalım. Bu kadarcık maalesef uyumam gerekiyor. Hadi evimiz bitti. Hadi. Hadi ben çıkıyorum. Havuz yapmaya gidiyorum. Aa, otobüs gelsin de be bir bekleyeyim. Otobüs gelsin. Otobüs.
Havuz yapacak mısın arkadaşım?
Tamam, yapayım. Hadi gidiyorum havuz yapmaya.
Hadi ben havuz yapıyorum.
Çok büyük yapma bence arkadaşım.
Aha bu kadarcık yapacağım zaten.
Kare.
Şimdilik şunları koyacağım. Bir dakika. Hadi bakalım. Hadi. Tamam. Şimdilik merdivenler koyacağız arkasına. Atlamak için. Hadi bakalım. Merdivenler neredesiniz?
Merdivenler çok güzel olacak.
Tamam hadi. Merdivenler.
Neden üç tane yaptın? İki tane yeterliydi.
Evet iki tane zaten.
Üç tane oldu.
Bak bir, iki.
Bir, iki, üç.
Çünkü iki, üç tane blok var.
Bloklu.
Bakın böyle atlanıyor.
Ah, o da ne?
Cıblas.
Çubuk.
Cıblop. Şimdi içine bir su koyacağız. O bir creeper.
Creeper.
Patlayan.
Patlayan creeper.
Evimize giremez ki. Kapı kilitli. Haydi bakalım suyu koyuyoruz. Hadi otobüsü bekleyeyim. Şöyle gideyim. Otobüsü bekliyorum. Hadi. O kadar.
Evini uzaktan göstersene bize. Uzaktan evine bakalım da. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Bizi takip etmeyi unutmayın. Like, like atmayı unutmayın. Bye bye.